Kansere karşı koruyucu posalı bir sebze suyuyla başlayalım.
Evet, sebze suyuyla başlayayım hocam. O zaman şöyle şey yapayım, malzemelerini sayayım. Daha sonra kanseri koruyucu bir çorbamız var yine sırf sebzelerle ilgili.
Malzemelerini söyleyelim mi onun?
Tamam, çorbanın mı?
Evet.
Tamam.
Şöyle bak.
Şalgam suyu, nar ekşisi şurada,
Şalgam suyu harikasın. Nar ekşisi, müthiş antioksidanlar. Şalgam nar ekşisi, o da burada.
sızma zeytinyağı şurada, zerdeçal şöyle, maydanoz, taze zencefil, kişniş, kabak, şurada kabağımız, semizotu, taze soğan ve şöyle sarımsak.
Evet. Olmazsa olmazlarımızdan. Evet. Aynen. Tam mevsimi başladı kabağa. Sarımsak.
Bu çorbamız.
Peki. Çorba.
Kansere karşı koruyucu çorbamız.
Başka ne yapacaksın bugün bize?
Sebzeli yine posalı içeceğimiz var. Daha sonra bir de vejeteryan pizza yapacağız. O da sırf sebzeli olacak. Kabağı olacak içinde, kuru soğanı olacak, zeytini, mısırı. Biraz suda mozzarella'dan koyacağım üstüne, lezzet versin.
Az yağlı, az tuzlu bir peynir olacak.
Evet, aynen.
Unu nasıl olacak?
Bunu da tam buğday unundan, doğal tam buğday unundan yapacağız yine.
Harikasın. Bugün senin işin çok. Seni mutfakla baş başa bırakıyorum. Bakalım birazdan kim gelecek?
Tamam.
Evet. Ceyda, bugün ne yaptın bize?
Hocam çorbayı burada kaynatıyorum hala. Kansere karşı koruyucu çorbamız.
Neler vardı içinde? Lütfen tekrar hatırlatalım.
Mor havuç, semizotu, maydanoz, zencefil, taze soğan, sarımsak, sızma zeytinyağı. Bunların hepsini karıştırıyoruz.
Bunu yerken, bu mor çorbayı yerken harikasın.
Daha sonra bir de zerdeçalımız.
Zerdeçal, şalgam suyu, mor havuç çok iyi.
Nar ekşisi.
Üzerine biraz nar ekşisi ve sumak da koymanı isteyeceğim.
Hı hı. Tamam, servis yaparken onu.
Harikasın.
Bu da sebzeli posalı içeceğimiz.
Bildiğimiz sebze suyu aslında. Ve sebze.
Aslında sebze suyu.
Neler var içinde? Ben konuklarımıza ikram edeceğim.
Tamam. Salatalık var, ıspanak var, enginar var, ıspanak, enginar, maydanoz, kuşkonmaz, limon, fesleğen, nane, badem, Himalaya tuzu, zencefil.
Teşekkür ederim. Salatalık, ıspanak, enginar. Nasıl buldunuz tadını?
Çok güzel.
Ve çok sağlıklı, yüksek antioksidan var. Evet Ceyda, bugün bize neler yaptın? Sebzeli pizza harika gözüküyor.
Vejeteryan pizzası yaptım hocam. Yanında sebzeli çorbamız ve sizin de içtiğiniz
Şuradan bir kaşık versene bana. Ben bu çorba kansere karşı neler var içinde?
şöyle. İçinde semizotu, mor havuç diye kaldı yalnız değil mi? <laughs> Diye.
Şalgam suyu, sumak, nar ekşisi.
Buraya soralım biliyorlar mı diye. Nar ekşisi. Hepsi var.
Harika.
Var da var.
Ve de sebzeli pizza, az tuzlu, az yağlı hamurda.
Evet. Evet.
Çorba müthiş olmuş, ellerine sağlık. Tuz koymadın değil mi zaten şalgam suyu?
Afiyet olsun. Yok, tuz koymadım. Şalgam suyu var zaten.
Harikası.
Zerdeçal falan hepsi dengeyi sağlıyor.
Harikası.